Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün açılış kimle yapıyorum?
Evet, benimle yapıyor.
Kız kardeşimle yapıyorum. Ve bugün onun evinde değiliz. Neredeyiz?
<laughs> Tabii ki de ablamın evindeyiz.
Evet, bu kız sabahın sekizinde geldi, zile bastı, şok geçirdi. Çocuklar da teyze de bağırıp teyze falan.
<laughs> Evet, erkenden geliverdim.
Neyse kalktım elim. <laughs> Aynen. Kız bayağı küçük kaldın yanımda.
Ne yapam gı?
Neyse.
<laughs>
Ay ben de böyle şey tülbendim arkadan yapınca yüzüm çok büyük çıkıyor. Ee, ne yaptım? Hemen üstümüzü başımızı değiştirdik. Evleri zaten dün geceden çok güzel bir şekilde temizlemiştim. Çünkü çok geç saatte abla yarın evdeysen sana geleceğim demişti. O yüzden hemen şimdi indim kilerden, derin dondurucumdan bir şeyler çıkarttım. Şimdi tripodu kenara koyuyoruz ve biz bu mutfakta iki kız kardeş çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağız.
Kahvaltı hazırlayacağız.
Hadi bakalım, bize kolay gelsin.
Yiyeceğiz.
Hummalı bir şekilde o bir yandan kahvaltı hazırlıyor.
Hı?
Su versenize şey Ömer'e.
Süper. Olur. Şuna su koy kızım. Bunu bir yıkayalım dur.
Şöyle sosislerimizi kaynatıyoruz. Hemen şunlardan tabağa koyacağım.
Ama buranın suyu içiliyordu değil mi?
Fırınımızda da evet evet.
Bizimkisi içilmiyor ya. Çok özlüyorum bunu.
Fırınımızda da patates kroket ve e, fish stickleri var.
Ama açma çok kötü koktu.
Menemeni büyük bir tencere şeyde tavada.
Ay dur şöyle. Bu da bitti, altını kapattım sosisi.
Aynen aynen. Hatta onu direkt çıkart bence.
Çıkaralım. Dikkat.
Kevgiri vereyim ben sana, dur.
El Chapo Beats, the hottest music producer.
Bizim enfes kahvaltımız hazır. Kız kardeşim de iki dakika evcağızlarımızla çok güzel bir kahvaltı hazırladı.
Evet.
Şimdi uzun uzun sohbet ede ede kahvaltımızı yapacağız.
Bir tanesi Ömer'in de. Teyze.
Hemen şöyle taze sıkılmış portakal suyumuz da var.
Şu mayo ve ketçap verebiliyor musun? Tabii ki de.
Bu yeni takımlarımı kullanmak da nasip oldu.
Ya oraya Teyze bak şimdi nasıl koyacağım ben?
Takım derken çay bardaklarını bu şekilde.
Koy bakalım.
Haydi bakalım şimdi bize afiyet olsun.
Wow.
Evet, bunca bu masadan Özlem sen ne yedin diye sorarsanız, aa işte Özge biliyor. Bir kaşık menemen koydum ama daha hakikaten sen de yemedin.
Ben de yiyemedim.
Bir anda çok hızlı yedin çünkü az yavaş yavaş ye.
Şiştim. Çok hızlı aldım. Çoktan bu kadar bir şey yiyeyim demedim hiç. <laughs> Kendime hazırladığım için bir tek.
Evet, lanet olsun korona yüzünden artık misafir mi çağırabiliyoruz?
Çok geldi.
Eskiden Özge ben hep böyle değil miydim YouTube'dan önce?
Sorma. Kayın ne oynuyor?
Mikail oyun oynuyor.
Donunu doğru çek kız. <laughs> Yamuk yapmış.
Az bir desene hele, YouTube olmadan önce de ben böyle miydi? Daha hiç kimseler sunum bilmezken yemin ederim size.
Tabii ki de böyleydi. Kız yok, hep bu yıllardır böyleydi.
Çocuğum bile yokken değil mi? Genç kızken bile.
Bizdeyken de, da evliyken de bizde de o zaman kaldıydınız ya bir zaman.
Aynen.
O zaman da hep, hep yapıyordu.
Evet, hep böyle bir sunum şeyim vardı, hevesim vardı ki
Tabii bankolarımız yoktu o zaman ama gene tabakları güzel sunum yapıyordu.
evet, ama o zaman porselenler, o işte şey porselen değildi, neydi kız?
Evet, onlara yapıyordu.
Ee, Kütahya porselen, aynen doğru, Kütahya porselenleri vardı annemin.
Ha, ha tamam onlara işte. Hep onlara yapardı yani. Yıllardır böyle bu.
Hep böyle bir sunum aşkım vardı yani, hep böyle bir dizmek, bilmem ne, dizayn bir şey, hep böyle bir sunumlu sunumlu, hayatta normal oturmazdım kahvaltıya.
Evet. Evet. Anama da, annemde de var o. Annemde peynir tabağı sunu.
Evet evet, annemde de peynir tabağı sunumu öyle yani.
Evet. Hep böyleydi.
Neyse, onca şeyden ne yedik diye sorarsanız bakın şundan koymuştum.
Şuna bak, her şey art. Şu arttı zaten tamamen.
Mantardan yiyebildim. Yok kız olsun, sen çok erken, onlar daha öyle onu ketçaplı ketçaplı.
Çocuklar yer. Deme saat daha çok erken, ben erken geldim.
<laughs> Saat daha on.
On oldu mu? Olmuş mu on sonunda? <laughs> Olmuş.
Anca oldu saat on. Sabahın sekizinde görürse.
Ne yapalım hakikaten.
Neyse bu tabağımı bitiremedim.
<laughs> Yedide gelmediğime şükret sen.
Gel ne olacak, bir saat yatardık koyun koyuna. Evet, biz şimdi Özge ile hemen alelacele masamızı falan toparladık. O güzel hemen tekrardan bir evleri süpürdü. Ben mutfakları hallettim. Şimdi kabağımız vardı. Kabak hemen dedik, e, Selma'yı da aradık, amcamın hanımına.
Kabağım.
E, hemen ben şimdi çok güzel size güzel bir kek tarifi vereceğim. E, bunu daha önce sizlere yapmamıştım. E, pişmiş kekimizi fırından çıktıktan sonra bir veya iki bardak sütle ıslatıyorduk. Tekrar bakacağım tarifine çünkü uzun zamandır yapmadım. Onun tarifini vereceğim. Özge de hemen burada dedik bir de çay, taze çay demleyelim. Yanında dedim kabağım vardı. Kalabalıkla yeniyor böyle şeyler. Böyle canım çekiyor alıyorum ama Özge gördü demin kahvaltıda hiçbir şey yiyemedim.
Evet. Evet.
Anca işte ucundan şu kadarcık bir şey tadına bakıyorum, gerisi kalıyor öyle. O yüzden dedim şimdi şey de seviyor. E, Selma da çok seviyor.
Selma'da.
Özge de seviyor.
Ben de seviyorum. Dün aslında yaptım, ben getirmeyi unuttum.
Azıcık pekmez dökeriz.
Getirecektim sabah.
Şeyim de yok. Tüh, bilseydim dün şey alsaydım ha, kaymak alsaydım dün.
Hiç pekmez yemedim ben ha. Ben normal sade yiyorum. İşte cevizim varsa ceviz atıyorum.
Var var, ceviz olmaz mı?
Sade de yeniliyor. Yani güzel oluyor.
Neyse öyle bakalım. Hemen hummalı bir şekilde tekrardan ee, aynen <laughs> yine mutfaktayız.
Bir mutfaktayız.
Akşam için de tavuk göğsü çıkardık. Karnabahar falan çıkardık. E, fırında patates graten falan yaparız dedik. Ondan sonra karnabahar kızartırız dedik. Başka ne dedik kız? Makarnalı soslu tavuk göğsü yapacağım sana.
Öyle bir şey dedin aynen. Başka bir şey zaten gerek yok.
Bir de salata yaparız, yeter zaten ya. Böyle bakalım. Malzemelerini hemen sayıyorum. üç tane yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir kabartma tozu, bir vanilin, üç kaşık, üç yemek kaşığı e, kakao, iki su bardağı da su. Şimdi hemen bunları güzel bir şekilde, ay iki su bardağı su diyorum ya, iki su bardağı un. Evet, ne yaptık? Tekrardan bir çay sofrası yaptık. Özge'nin pişirdiği kabak çok güzel oldu, pişti.
Ay bak bakalım ben şundan da içi fark etmez ha.
Bakayım. Hemen bir şeyler koyduk ortaya. Kekimiz ama henüz daha fırından çıkmadı. Fırınımdan kekim çıktı. Hemen çıkar çıkmaz iki bardak süt ilave ettim. Orasını maalesef Instagram'a çekerken <laughs> YouTube'a çekmeyi unuttum. Hemen iki bardak soğuk, buz gibi soğuk sütü üzerine şöyle bir dolandırıyorsunuz. Bakın hiçbir şekilde süt yok. Çünkü hemen içine çekiyor. Şimdi artık birazcık soğuduktan sonra kek kalıbından da kek kendini koyuverince inşallah e, sunumunu kesim yapacağım. Bakın kek inanılmaz güzel oldu. Hemen Bakın şuraya koyuyorum. Hafif böyle ıslak kek tadında. İnanılmaz güzel ve lezzetli. Kesinlikle bakın. Çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Şimdi bunu da mutfağa, şey oturma odasına götürelim. Çocuklar yemek için sabırsızlandı. Evet arkadaşlar, bizim çay faslımız, şunumuz bunumuz bitti. Şimdi ne yaptık? Vallahi hemen yemek bölümüne geçtik. Fırında mantarlı, e, bezelyeli güzel bir patates graten sürdük. Şöyle domatesli, soğanlı bulgur pilavı. Karnabahar haşladık. Bir yandan da karnabaharı kızartıyoruz. Dünden çocukların az şöyle bir şey vardı. Mikael büyük ihtimalle ondan yer. Ee, salatamız da hazır. Bakın <laughs> buharlandı hemen. Orada fırın yemeğimiz de pişiyor. Böyle. Ay hemen acele bir şekilde akşam yemeğinde hazır ediyoruz. Artık en son yemekler de yendi. Bulaşıklar da toplandı. Ve artık çay içmek istemedik. Birazdan Özge de gidecek. Gitmeden önce şöyle bir de güzel meyve e, tabağı yapalım dedik. Bu sefer çok meyve almamışım. Neyse, üzümüm falan da bitmiş. Böyle bakalım.
Ve artık gece oldu canlarım benim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve hatta bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün çok güzel geçti gerçekten ve bu güzel günden sizlere de zaman zaman kısa kısa kesitler alıp güzel bir video haline getirmeye çalıştım. Umarım inşallah buraya kadar severek ve keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Evet, kapanışım yap-, kapanışı yapmadan önce sizlere ufak bir müjde vermek istiyorum. Ee, biz Hanife Akın Çankal'la konuşurken, e, bir şey karar verdik ve iki tane, e, takipçimize hediye yollamak istedik. E, iki ayrı takipçimize iki yüz ellişer T L'den para ödülü göndermek istiyoruz. Bunun için yapmanız gereken tek şey bol bol yorum yapmak arkadaşlar. Benim videolarımın altına bol bol yorumlarınızı bırakıp inşallah iki üç gün içerisinde, e, yorumlardan, e, iki talihliyi seçip, e, birkaç gün sonra tekrardan yine videoda sizlere açıklayacağım kimlerin isimlerini seçtiğimizi. O kişiler daha sonra, e, bana veya Hanife'ye, e, ya da bana ulaşın direkt <laughs> ayrı ayrı olmasın. E, bana e-mail yoluyla I B A N'larınızı yollayacaksınız. Hanife de sizlere paranızı yollayacak. İnşallah böyle bir güzellik yapmak istedik.
E, içimizden geldi. E, dediğim gibi bol bol yorum yapmayı unutmayın. İnşallah e, en çok kimin ihtiyacı varsa ihtiyaç sahibine en doğru şekilde bulur, karar verir ve o iki talihliye iki yüz ellişer T L para ödüllerini yollarız. Böyle. E, bunu da burada kapanışta hemen sizlere duyurmak istedim. Bol bol yorum yapın. E, ve tabii ki sadece abone olan, aboneliği olanlara e, bu şansı vereceğiz. Aboneliği olmadan yorum yapanlar e, çekilişe katılmayacak. Bunu da söyleyeyim. Çekiliş de bir program ile yapılmayacak. Yorumlardan seçeceğiz. Karar verip oradan seçeceğiz arkadaşlar. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Umarım inşallah gerçekten e, kimin ihtiyacı varsa onu bulur. O iki kişiye bu para ödülünü hediye etmiş oluruz. Evet. Artık ne diyoruz? Sihirli sözcüklerimiz benden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda tekrar sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.